Mihrimah, hadi.
Mehmet, oğlum. Aç ağzını, gel. Nigar nerede? Neden benimle ilgilenmiyor? Gülnihal de yok.
Hünkâr kalfası oldu ya ondandır.
Hünkâr kalfası. Ne demek o?
Yani kalfaların başı oldu. Daye Hatun'la Sümbül Ağa'dan sonra onun lafı geçer artık haremde. Hadi Mihrimah.
Kim yaptı bunu?
Valide Sultanımızın emriyle olur ancak.
Garip. Çok garip. Git Nigar'ı getir bana.
Sultanım, beni çağırmışsın.
Seni mühim vazifenden alıkoydum.
Sultanım, bana kızdın mı yoksa?
Seni hünkâr kalfası yapmışlar.
Doğru.
Neden söylemedin?
Hadiselerden dolayı unuttum demeyi.
Peki ne yaptın da yükseldin birden?
İhtiyaç hasıl olmuş. Malum, her gün bir hadise çıkıyor. Haremin düzeni için valide sultanımız böyle uygun görmüş.
İyi. Desene. Benim elim kolum daha da uzadı.
<laughs> Benim canımın parçaları. Çok mu özlediniz beni? Ben de sizi her gün görmezsem olmuyor. Mihrimah. Nigar Kalfa bir şey mi var?
Yok sultanım.
E niye geldin sen?
Şifahaneye gidecektik Hürrem Sultan'la.
Sırası mı şimdi Nigar Kalfa?